Artık ne söylense ve ne yapılsa olmazdı. Uluslararası camia denen küresel çete kan almaya hazırdı. Amaç petrol coğrafyasındaki ulus devletleri parçalamak, kolay lokma yapmaktı. Önce sınır çizgileri belirsizleşecekti. Can derdine düşen insanlar sınırlar arasında kalacaklardı. Ülkeler arasında gri bölgeler oluşacaktı. Bakın Suriye'den ilk mülteci grubu Hatay Yayladağ'dan içeri geçti. Garip olan o bölgede herhangi bir güvenlik sorunu yoktu. Ama birileri o bölgeyi böyle yönlendirmeyi uygun buldu. Yakında binlerce Suriyeli Türkiye'nin güney illerine gelecek. Suriye ile Türkiye arasında Hatay bölgesinde müdahaleye açık bir alan belirecek. Falcılık yapmıyoruz, durum açık. Kamışlı bölgesi ve Suriye'nin doğusunda da benzer belirsiz bölgeler ortaya çıkacak. Suriye parçalanırken Türkiye'nin güneyinde sınırlar belirsizleşecek. Birleşmiş Milletler ve NATO gerekli zamanda gri bölgelere müdahale edebilecek. Çekiç güçler yollayabilecek, tampon devletler için yer açabilecek ve en önemlisi enerji ve suyun akışı için yeni haritalar belirleyecek. Hatırlayın, İsrail Enerji Bakanı Joseph Paritski ne demişti?
Musul Hayfa boru hattı için Suriye işgal edilmeli.
Suriye, Orta Doğu'daki Amerikan-İsrail politikaları önünde bir engeldi. Tıpkı İran gibi. Batı'nın kara listesindeydi. Irak'ın işgalinden sonra sıra ona gelmiş, hep bugün beklenmişti. Uluslararası camia, uluslararası basında Suriye'ye şöyle yer vermişti.
Suriye, Irak'taki direnişçilere yardım ediyor. Teröristlerle işbirliği yapıyor. Filistin'de Hamas'ı, Lübnan'da Hizbullah'ı destekliyor.
Yeni Orta Doğu planı İslam dünyasını yeniden kamplara ayırmaktaydı. Geçen yüzyılın başında cetvelle onlarca devlete bölünen Orta Doğu halkları şimdi yine etnik ve mezhep farklılığı kullanılarak çok daha derin ve tehlikeli bir biçimde karşı karşıya getiriliyor. Orta Doğu'da Şii bloğa karşı Sünni blok bu yüzyıla damgasını vuracak çatışmaların içine çekiliyor. iki bin sekizde Şam'da konuştuğum Suriye Cumhuriyet Müftüsü durumu şöyle özetliyor.
Planın adı Büyük Orta Doğu Projesi'dir. Yani bölgeyi bölme projesi. Bu kıymetli topraklar Türk, Kürt, Arap, Türkmen olarak bölünmeye çalışılıyor. Amaç bölge ülkelerini zayıflatmak, içten çökertmektir. Buna karşı güçlü ulus devletler gerekir. Yeni Orta Doğu Projesi ve küreselleşme denen akım Batı'yı birleştirmekte ama bölgemizi paramparça etmektedir.